Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Balonu ekibinden Emre Birkan. Bu WordPress dersimizde sizlere kategori nasıl oluşturulur, yazıda nasıl kullanılır onu göstereceğim. İlk önce WordPress panelimize giriş yaptıktan sonra yazılar kısmından kategorilere tıklıyoruz. Gelen bu pencereden kategorimizin ismini, kısaltmış ismini buradan gireceğiz. Mesela masaüstü programlama adında bir kategori oluşturalım. Burada masaüstü programlama küçük harflerle yazalım. Normal bir şekilde oluşturuyoruz. Normal bir şekilde oluşturduk arkadaşlar. Bunun altına bir şey yazmak istersek, mesela masaüstü programlamanın altında C#, C++ gibi programların yazılarını yazmak istiyorsanız buradan belirteceğiz. Yani C++ programlama dili diyeceğim buraya. Kısaltılmışını C++ yazacağım. Buradan da masaüstü programlama kategorisinin altında olmasını istediğim için bunu seçeceğim. Ekle diyeceğim. Evet arkadaşlar, altına eklendi. Şimdi C# programlama dili diyeceğim. Kısaltılmışı C# diyeceğim. Buradan yine masaüstü programlamayı seçeceğim kategori olarak. Buradan ekle diyorum. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. C programlama dili diyeceğim. C yazacağım. Yine masaüstü programlama kategorisini ekleyecek. Ekle diyeceğim. Ekledi arkadaşlar. Şimdi farklı bir kategori daha oluşturalım. Web programlama diyelim. Web programlama. Web yazalım buraya. Bunların hiçbirini seçerek yeni bir kategori oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu web programlamanın altına ben HTML programlama dili diyeceğim. Buraya kısaltılmışını HTML olarak yazacağım. Buradan da web programlamayı seçeceğim. Yani web programlama kategorisinin altındaki burası olacak. Farklı olarak PHP programlama dili yazalım. PHP yazalım. Yine web programlama kategorisine eklenecek. Altına eklenecek. Ekledim. Yani bir de CSS'i ekleyelim. CSS. Evet, web programlamanın altına eklenecek. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde kategorinizi oluşturabilirsiniz. Biz bunu yazıda nasıl kullanırız onu göstereyim.
Yani mesela C# dersleri 1 diye bir yazı oluşturacaksınız. Bunu da C# kategorisine koyacaksınız. Buraya yazınızı yazdınız. Gerekli resmi ya da öne çıkarılmış görselinizi falan eklediniz. Etiketlerinizi yaptınız. Buradan kategorinizi nasıl seçeceksiniz? İlk önce masaüstü programlamayı seçin. Daha sonra C#'ı seçin. Ondan sonra yazınızı yazdıktan sonra yayınla diyerek sitenizde yazınızı yayınlamış olursunuz. Ben örnek olarak şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, son paylaşılan yazılarda C# dersleri var. Yani buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi masaüstü programlama kategorisinin altındaki C# programlama dilinde paylaşımını yaptı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.